Ben neden aday oldum? Nasıl bir ekip kurdum? Teveccühünüze layık olursak nasıl bir başkan ve nasıl bir yönetimle çalışacağız? Ve Galatasaray'da neler yapmaya arzuluyoruz? Amaçlarımız nedir? Çok kısaca onları e, sizlerle paylaşıp ondan sonra da e, diğer söz alacak arkadaşlarıma söz vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi ben son altı yılımı divan kuruluna geçirdim. Bunun üç yılı Sayın İrfan Aktar Başkanlığı'nda divan başkan yardımcılığı, son üç yılı ise gene Galatasaray'ın yirmi beş yıldan fazla kıdemi olan üyelerinin seçimiyle Divan Kurulu Başkanlığı'nı yürüttüm. Divan Kurulu Başkanı Galatasaray'da bir kişinin gelebileceği en onursal mevkidir. Ben de bunun bilincinde olarak, farkında olarak tüzüğümüzün bize vermiş olduğu yetki, sorumluluk çerçevesinde Galatasaray'ın fabrika ayarlarından veya kuruluş değerlerinden sapmadan yönetilmesine katkıları bulunmak istedik. Zaman zaman bu katkılarımız fikir vermek, istişare etmek, rapor vermek ve de eleştirmek yoluyla oldu. Ben son üç yılda Galatasaray'da bir zihniyete karşı arkadaşlarımla beraber mücadele ettim ve tüm divan kurulu toplantılarında siz değerli divan kurulu üyelerimizden ve Galatasaraylılardan bu konuda büyük destek gördüm. Bu konuda alnımız açık, başımız dik, fikrimiz, vicdanımız, irfanımız hür. Burada hiç kimsenin bir endişesi olmasın. O bakımdan da bu divan başkanlığı görevinden de huzur içinde emin olarak ayrıldım ve veda ettim. Bildiğiniz gibi pandemi nedeniyle son bir yılda çok sık fiziksel olarak bir araya gelemedik. Diğer kulüplerin de imreneceği bir şekilde bu divan toplantılarımızı Zoom ortamında, yani dijital ortamda gerçekleştirebildik. Ve aşağı yukarı dört yüze yakın bir katılımla bu divan toplantıları gerçekleşti. Divan kurulumuzla üyeler arasında ve üyelerin kendi arasındaki bilgi alışverişinde hiçbir eksiklik olmadı. Peki neden divan kurulu başkanlığını bırakarak kulüp başkanlığına aday olmaya karar verdim? Çünkü divan kurulu başkanlığı yaptığım sırada arkadaşlarımla ve değerli üyelerimizin katkılarıyla pek çok analiz yapma, olayları yakından inceleme ve değerlendirme fırsatına sahip oldum. Bu tecrübeyi fazlasıyla edindim. Divan Kurulu Başkanlık görevim bittikten sonra Mart sonunda da üç yıl boyunca sadece tespit ve şikayet etmek yerine artık sorumluluk almak gereğini hissettim ve camiamızdan gelen teveccühe de duyarsız kalamadım. O bakımdan da ekip arkadaşlarımla birlikte yeni bir görev almak üzere, yeni bir sorumluluk almak üzere ve karşılıksız Galatasaray'a hizmet etmek üzere yola çıkmaya karar verdik.
Son yıllarda toplumsal erozyon maalesef Galatasaray Spor Kulübü'ne de sirayet etmiştir. Biz bu erozyonu kendimizi koruyamadan ithal ettik. Bunun sonunda da Galatasaray'ın diğer kulüplerden önemli bir farkı olan fikir ayrılıklarına rağmen birlik, beraberlik, sevgi, saygı katalizörleriyle birleşme özelliğimizi, birlikte hareket etme özelliğimizi kaybettik. Kolektif mülkiyetimize ortak akılla sahip çıkma refleksinden maalesef çok uzaklaştık. Bunun sonucunda da ayrıştırıldık, ötekileştirdik, kategorilere bölündük. Bu ayrıştırmayı yapmak için de birileri farklı faktörler kullandılar, farklı parametrelere müracaat ettiler. Bu bize çok zarar verdi. Ortak akıldan faydalanamadığımız için de mali ve idari dengesizlik had safhaya ulaştı maalesef. Bu rakamları benim paylaşmama sizlerle gerek yok. Huzurlarınızı işgal etmek istemiyorum. Zaten mali sunumda ve denetleme e, kurulunun sunumunda bunları gördük. Mali raporlarımızda da var. Peki bu bir kader mi Galatasaray'da? Hayır. Galatasaray'ın mali durumu hep kötüydü, hep konuşulurdu ama hiç bu kadar kötü olmamıştı. yüz on üç yılda bir milyar lira borcu olan bir kulüp son üç yılda iki milyar yüz milyon borca ulaştı. Bu gerçeği hepimizin görmesi lazım. Kasıt mı var? Kesinlikle yok. Bundan kurtulmak için mutlaka mutlaka dirayetli, ciddi bir yönetim lazım. O kadar dirayetli ve ciddi olmalı ki değerli Galatasaraylılar, gereken bütün mali ve idari reformlar yapma cesaretini gösterebilmeli ve camiamızdan da tam destek almalıdır. Aksi takdirde Galatasaray'ın sürdürülebilirliği maalesef günden güne daha tartışılabilir bir hale gelmektedir. Sonuç olarak popülist yaklaşımlardan uzaklaşarak yönetime ihtiyacımız var. Bunu benden önce çıkan bütün konuşmacılar, değerli yönetim kurulu üyelerimize dahil olmak üzere ifade ettiler ve itiraf ettiler. Eğer popülist yaklaşımlarla, günlük operasyonel kararlarla Galatasaray'ı bir yere götürmeye kalkıyorsak hiçbir yere götüremeyiz. Aksine geri götürebiliriz. Yapılması gereken ve bizim iddialı olduğumuz konu kesinlikle ve kesinlikle son zamanlarda duyduğumuz vaatlerin aksine Galatasaray'ın borcunu sıfırlamak değil, Galatasaray'ı mali ve idari olarak yeniden yönetilebilir bir seviyeye getirmektir. Bunun için de en temel farkımız ve iddialı olduğumuz konu da gerçekçiliğimiz ve ayakları basan bir ekip, yere basan bir ekip olmamızdır. Hayallerimiz var, hayalci değiliz. Bunu herkesin bu şekilde, bizi bu şekilde kabul etmesini bilhassa bekliyoruz. Peki, Değerli genel kurulumuzdan teveccüh görmemiz halinde, dolayısıyla on dokuz Haziran'da göreve gelmemiz halinde ben nasıl bir başkan olacağım ve kulübü nasıl yöneteceğiz ekip arkadaşlarımla birlikte. Ben kırk iki yıldır bu camianın içindeyim. otuz beş yıldır da profesyonel hayatım var. Hep büyük organizasyonlarda ve uluslararası kurumlarda ve kuruluşlarda gerek profesyonel olarak gerek sivil toplum örgütü lideri olarak hareket ettim ve tecrübe kazandım. Bütün hayatım benim kendimden daha iyi insanlarla çalışmakla geçti. Ekiplerimi de hep bu şekilde kurdum. Şu anda da beraber hareket ettiğim kırk dört kişi değil sadece, bizlere destek veren çalışma gruplarının hepsi de benim kalifikasyonlarımdan daha yüksek yetkinliklere sahipler. En büyük güvencem ve güvencemiz bu olmalı. Göreve geldiğimiz takdirde işini bilen, vakit ayıran, ciddi, profesyonellikte kendini ispat etmiş, Galatasaray'da kendini ispat etmiş kişilerden oluşan bir yönetimle görev yapacağız. Ve bütün kararlarımız nitelikli çoğunlukla alacaktır yönetim kurulumuzda. Galatasaray'ın temel omurgasını oluşturan anonim şirketlerimizin reorganiza-, reorganizasyonda en ufak bir popülizmi görmeyeceksiniz. Ahbap çavuş ilişkisi değil, tamamen liyakate göre atanmış yönetim kurulu üyelerinden oluşacaktır. Hiçbir şekilde ne seçim öncesinde ne seçim sonrasında yönetim kurulu üyeliklerini bir seçim amacı, bir oy toplamak amacıyla kullanmayacağımızdan emin olabilirsiniz. Bunu size burada garantisini veriyorum. Çünkü en büyük eksikliğimiz, en büyük sancımız bu tür yaklaşımlar olmuştur. Eğer anonim şirketlerimiz profesyonel olarak yönetilebilseydi şu anda içinde bulunduğumuz kaosu yaşamayacaktık. Yönetim kurulları gelir geçer, ancak şirketlerin devamlılığı esastır. Bizim yönetim kurulumuz yönetim kurulu gibi çalışacaktır. Yönetim kurulu vizyon stratejiyi belirleyecektir. Altında liyakata göre oluşturulmuş icra kurulunun sadece ve sadece performanslarını, bütçe uygunluklarını takip edecektir ve dönemsel değerlendirmeler yapacaktır. Aksi takdirde yönetim kurulu biraz evvel konuşmamın başında audiovizüel olarak sizlerle paylaştım, vizyonun takipçisi olamayacaktır. Mutlaka mutlaka güçlerin ayrılıcı, ayrılığı sağlanacaktır. Denetleme kurulu her ne kadar tüzüğümüzde yönetim kurulu ile beraber seçiliyorsa da denetleme kuruluna e, teklif ettiğim arkadaşların hepsi yönetim kurulundan bağımsız çalışabilecek, otonom çalışabilecek nitelikte insanlardan oluşmaktadır. Bunun garantisini buradan sizlerle paylaşmak isterim. Galatasaray'ın ekonomik varlığını sürdürülebilmesi için, daha doğrusu yeniden yönetilebilir hale gelmesi için mutlaka sportif başarıya bağlı olmayan değerleri gelire çevirmesi esastır.
Aksi takdirde değil Galatasaray hiçbir spor kulübünün hayatını sürdürmesi mümkün görünmemektedir. Bununla ilgili olarak da iki tane aksta çalıştık. Bunlardan bir tanesi dijital transformasyon projelerimiz. Bunları Galatasaray Güven nokta org sayfamızda görebilirsiniz detaylarınızı. İkincisi de pazarlama. Her iki fonksiyon da birbiri üstünde örtüşerek pazarlamayı, altyapı yönetimimizi, spor şubelerinin yönetimini ve de değerlerimizin gelire çevrilmesi konusunu mutlaka mutlaka çağdaş yönetim sistemiyle dijital transformasyonla sağlayacağız. Bununla ilgili tüm detaylar dediğim gibi web sayfamızda var. Galatasaray için bir devrim olacaktır. Türk spor için de bir devrim olacaktır. Bu konuda sekiz kişilik uzman bir ekibimiz çalıştı. Gerçek projeler hazırladılar. Dünyanın her tarafından Galatasaraylılar katıldı. Bu konuda da içimiz ve gönlümüz rahat. Galatasaray maalesef ve maalesef artık kasa kolaylıklarıyla, popülist yaklaşımlarla, dışarıdan enjeksiyonla getirecek paralarla yönetilemez halden çıkmıştır çoktan. Bu zamana kadar Galatasaray'ın yaşadığı en büyük problemlerin başında kasa kolaylıkları gelmiştir. Yapılan bütün kasa kolaylıkları Galatasaray Spor Kulübü'ne mali disiplinsizlik getirmiştir. Neden? Kasa kolaylığını sağlayanlar parayı veren düdüğü çalar konumuna gelmiştir. En büyük sıkıntımız da şu anda budur. Artık buna son vermek lazım. Paradigma değişikliği yapmak lazım. Biraz evvel e, yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımız da sunduğu gibi Galatasaray'ın teminat verme kapasitesini artırmaktan başka bir yolumuz yok. Önümüzde her ne kadar övünç kaynağı olarak sunulsa da Galatasaray'ın önümüzdeki yıllarını biat altına alan bir yeniden yapılandırma sözleşmesi vardır. İlk iki yılı, üç yılı balayı gibi geçecektir. Dördüncü ve beşinci yıldan sonrası bir kabus olacaktır. Bütün bu konuları dikkatinize sunmak isterim bilhassa. Biz bu konuları yeniden müzakere edebilecek dirayette, kapasite, tecrübede bir ekiple yola çıktık. Dolayısıyla göreve talibiz, hazırız. Hem Galatasaray'da hem meslek hayatlarında tecrübeli arkadaşlardan oluşan bir ekibimiz var. Bizim seçimdeki rengimiz yeşil. Yeşil huzuru temsil eder. Yeşil kucaklaşmayı, yeşil yeşermeyi, dinamizmi, güçlü olmayı temsil eder. Yeşil inovatif bir renktir, yeniliği temsil eder. on dokuz Haziran'da bu kavramlara desteğinizi beklemek üzere sizlere veda ediyor. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.